TV8 ekranlarında 8'e Sağlık programı tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi konuğumuz operatör doktor Özgür Leylek. Kendisi kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, aynı zamanda kozmetik jinekolog. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi hocam.
Bugün farklı bir konuyu konuşacağız. Daha çok kozmetik kısmını konuşacağız. Yani kadın hastalıkları ve sağlığının dışında. Şimdi bizim bildiğimiz hyaluronik asitli dolgular var. Hani yüzümüze de uyguladığımız birçok hanım da bunu biliyordur. Beni izleyenler de teyit edecektir. Hatta beyler dahi, şimdi hanımlar diye kısıtlamayayım. Bunu kadınlarda genital bölgede nasıl uyguluyoruz hocam? Kimler buna ihtiyaç duyuyor? Hangi konulara çözüm sağlıyor? Sizden dinlemek istiyoruz onu.
Şimdi öncelikle şöyle diyeyim, bu belki tek yanlı bir bilgi. Hyaluronik asit sadece kozmetik amaçlarla kullanılan bir ürün değil. Aslında vücudumuzun doğal bir molekülü.
Hı hı.
Vücudumuzda üretilen, var olan bir şey. Ama bunu sentetik olarak da üretip kullanabiliyoruz şu anda. Genellikle de iki amaçla kullanılıyor. Birincisi hyaluronik asitin rejeneratif, yani
Hücre yenileme özelliği var.
rejeneratif, yapılandırıcı, yeniden onarıcı, su tutucu, nemlendirici bir özelliği var. Buna rejeneratif etki diyoruz. Bir de suyu tutmasından dolayı bulunduğu bölgede hacmi arttırıyor, koruyor. Bu da volümetrik etkisi ki genellikle bunu estetik amaçla kullanıyoruz yüzde vesairede. Fakat genital bölgede farklı amaçlarla da kullanabiliyoruz bu iki ürünü, bu ürünü, hyaluronik asit molekülünü.
Hangi alanlarda hocam?
Mesela biz şöyle kısaca söyleyeyim, bu iki etkinliği de hem rejeneratif hem volümetrik etkinliği anlatabilmek için biz genellikle üç ana başlıkta toplayabiliriz bunu. Birincisi sağlıkla ilgili, kesinlikle sağlıkla ilgili bir şey, menopoz hastalarında. İkincisi yani rejeneratif amacıyla kullanıyoruz orada. İkincisi volümetrik amacıyla dış genital organlar, mesela özellikle labia majora dediğimiz, yani dış genital dudaklardan bahsediyorum. Hafif volüm kaybettiğinde, yağ kaybıyla kırışıklıklar oluştuğunda, hafif sarkmalar oluştuğunda bunu ameliyatsız bir seviyeye kadar tabii ameliyatsız düzeltebiliyoruz. Bu düzeltmeyi bu hyaluronik asitle yapabiliyoruz. Hem rejeneratif etkisini gösteriyor orada hem de volümetrik etkisini.
Hı hı.
Bir de kadında cinselliği ön plana alan bazı uygulamalarımız var. Bu üç ana başlık halinde kullanabiliriz hyaluronik asiti.
Hı hı. Yani demek ki sadece estetik amaçlı değil.
Sadece estetik amaçlı değil, evet. Evet.
Hı hı.
Evet, evet.
Peki hocam, menopozda kullanımı biraz daha açabilir miyiz? Yani o konu
Çok güzel. Özellikle şu anda en çok üstünde durduğumuz konu bu. Şimdi biliyorsunuz kadın değil, insan ömrü uzadı. Sadece kadın değil, insan ömrü artık uzadı.
Hı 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 hı.
Eskiden 65'li yaşlarda kaybediyorduk insanları, benim çocukluğumda filan. Ama şimdi işte 80'ler, 60'lar, daha doğrusu 50'ler, 60'lar ortalama yaş gibi kabul ediliyor.
Tabii.
İşte 80-85 yaşıyor, 100 yaşayan var. Benim rahmetli babaannem 15 gün önce kaybettik, 102 yaşında öldü. Ve her şey yerindeydi, aklı başındaydı, her işini kendi yapıyordu.
Maşallah hocam.
Şimdi hal böyle olunca fakat menopoz yaşı değişmedi. Yine aynı 45-50'li yaşlarda.
Dolayısıyla kadınlarda menopozdan sonra geçen yaş uzadı.
Hı hı.
Eskiden daha kısaydı, belki çok önemsenmiyordu falan ama şu anda uzun bir süreç menopozun şikayetlerine maruz kalıyor kadınlar. Öte yandan meme kanseri kadınlarda en çok görülen kanserlerden, en çok ölüme neden olan kanserlerden biriydi ki bizim ülkemizde de sağlık politikalarıyla farkındalık yaratıldı meme kanserine ve artık meme kanserinden ölüm oranı çok düşük.
Evet.
Erken yakalanıyor, tedavi ediliyor ve fakat bu hastalara aslında menopozda birinci tercihimiz olan hormon replasman tedavisi dediğimiz östrojeni vermemiz, çünkü menopozda östrojen bitiyor, semptomlar ona bağlı çıkıyor. Östrojeni vermemiz gerekirken bu gibi hastalarda, meme sağdan kurtulmuş hastalarda ya da meme sağı riski çok yüksek olan hastalar var. Genetik olarak işte ailesinde, teyzesinde, annesinde, efendim kız kardeşinde görülmüş vesaire bu gibi hastalara veya diğer sekonder faktörlerden dolayı risk faktörü taşıyan hastalarda bir de bütün bunları duyduğunda ben bu risklerin hiçbirini göze almak istemiyorum. Hiçbir şekilde bunları kullanmak istemiyorum hasta grubu var. İşte bunların sayısı giderek arttı. Ve bu sayı artmasından dolayı bunlara ikinci bir seçenek sunulması gerekiyor. İşte burada hyaluronik asit, vajinal uygulama birinci seçenek haline gelmiş durumda. Bu menopozdaki kullanım ile ilgili söyleyebileceğim şeyler bunlar yani.
Hı hı. Menopoz dışı neler olabiliyor hocam?
Menopoz dışında başta da söylediğim gibi estetik amaçla, kozmetik amaçla yahut da işte cinsel amaçla kullanıyoruz. Estetik amaçla dediğimiz zaman genellikle kullandığımız labia majora dediğimiz dış dudakların, genital dış dudakların biraz form kaybetmesi, işte bunlar ne? Kilo alıp vermeler, hormonal gelişimler, kadının yaşam evreleri, işte gebelik, doğurma, menopoz, premenopoz vesaire. Bu dönemlerde hep böyle kilo alıp vermeler, yaşam koşulları, bütün bunlar birleşince ve de yaşlanma süreci
Bazı tüy giderici yöntemler kullanılan şeylerle de eskiden yapılan özellikle ağda uygulamalarından sonra kadınların.
tabii ağdalar, lazerler, doğumlar, bütün bunlar kadının bütün vücuduna yaptığı değişiklikleri genital bölgede meydana getiriyor.
Hı hı.
İşte bunlara bağlı genellikle labiyalarda bir çökme, yağ kayıplarına var, çökme, buruşma, kırışma neyse bunları düzeltebiliyoruz bir yere kadar. Çünkü bundan sonra cerrahi gerekiyor. Bir de doğuma bağlı perine dediğimiz vajenle yani vulva ile dudaklarla anüs arasındaki kalan deri kısmının üstünde işte doğumda yapılan kesilere bağlı ya da yırtıklara bağlı bunların dikiş izlerine bağlı skar izleri oluyor. Bunlar genellikle çöküntü halinde oluyor. Hem görünüm çirkinliği oluşturuyor orada hem de görünümden öte esneklik kaybı olduğu için orada fibröz bir doku oluşuyor. Cinsel ilişki sırasında ağrı çekebiliyor kadın. Onun sebebinin de o olduğunu bile bilmiyor. Ancak muayenede biz bunu yoklarsak anlayabiliyoruz. Buraya yaptığımızda hem görsel olarak orayı düzeltebiliyoruz hem de Esneklik kazandırdığı için, hyaluronik asit elastisiteyi arttırdığı için daha rahatlıyor hasta. Cinsel ilişkide ağrıdan kurtulmuş oluyor. Bu estetik şeyleri. Bir diğeri de hani cinsel fonksiyonlar açısından aslında çok seçici bir hasta kesiminde doğru bir tanı koymak, doğru hastayı seçmekle ancak bir takım kadın cinsel açıdan hissedebilirliğini arttırmaya yönelik bir takım çalışmalarımız, uygulamalarımız var. Yine bu dolgunluk veren hyaluronik asit ve benzeri ürünlerle. Bunlar da işte G noktasını yükseltmek için yapılan uygulamalar var. Vajen arka duvarında perineal cismin üstüne yapıp yine hissetmeyi arttırıcı bir uygulama olarak addediyoruz.
Yani bu durumda ne zaman cerrahi, ne zaman cerrahi olmayan yöntemler diye sorsam.
Evet, anlattığınız şeylerden bazısı eminiz ki ameliyat yöntemleriyle yapılıyor. Hangileri ameliyatlı ve diğerleri?
Evet. Şöyle söyleyeyim, aslında buradaki sınırı işte bize düşen görev orada. O görev, yani ben mesela tercihen kendi pratiğimde cerrahi öncelemem. Ameliyatsız yöntemlerle yapabileceğim bir şey varsa, ki bugün çok gelişti bu yöntemler, bunları deneyimlemek isterim, bunları yapmak isterim ama belli bir sınırdan, o sınır nedir? Mesela diyelim ki labia majora. Yaşa bağlı çok sarktı, aşırı sarktı. Şimdi bu çok içi sönmüş balon diyorum, örnek veriyorum ben. İçi sönmüş balonun eğer içine biz çok fazla hava üflersek ya da burada diyelim çok fazla dolgu kullanırsak, ki kullanamayız, onda bir sınırı var. Ne olur? Tabiri caizse iki kocaman sosis gibi durur dudaklar ve bu daha çirkin bir görüntü olur. Dolayısıyla oradaki fazla deriyi küçültüp sonra gerekiyorsa bir dolgunluk verici madde hyaluronik asit kullanmak gerekir. İşte burada cerrahi sınır budur. Yani onu doktor belirleyecek ve hastası da ona dediklerine uyduğu takdirde daha güzel, daha yüz güldürücü sonuçlar alınır.
Çok güzel. Peki bunun yapılan uygulamalar, az önce ameliyatsız olanlardan bahsettiniz ki ameliyatlı olanlar muhtemelen hani ömür boyu tekrar bir deformasyon oluncaya kadar kişinin sağlıkla ondan mutlu olacağı yöntemler oluyor. Diğer uygulamalardaki kullanma, yani ömrü nedir hocam? Ne kadar süre sonra tekrar etmesi gerekiyor kişinin bunları?
Hyaluronik asitin mi?
Hı hı.
Hyaluronik asit tabii kullandığınız hyaluronik asitlere göre değişmektedir. Fakat genellikle iki tane etkisinden bahsettim ya, bir hacim verici etkisi var, bir de rejeneratif etkisi. Rejeneratif etkisi, hacim verici etkisi. Şimdi ben günlük pratiğimde kullandığım yoğun olarak Hem Sağlık Bakanlığı ruhsatlı hem de uluslararası CE sertifikalı bir ürün. Çünkü ürünlerin hepsi farklı olabiliyor. Rejeneratif etkisi bir yıla kadar devam ederken volümetrik yani hacim verici etkisi 6-8 ay kadar sürmekte olan bir ürün. Bu şekilde yüzdeki hyaluronik asitlerinde biliyorsunuz çapraz bağ oranıyla değişen süreleri var volümetrik.
Hı hı.
Mesela göz altına kullanılan bir ürünle çeneye kullanılan farklıdır.
Çeneye kullanılan farklı.
Çünkü çeneye kullanılanın daha yüksek çapraz bağ, yüksek molekül ağırlığında üründür.
Kemik üstü olanlar.
Göz altına daha düşük. Onun için daha çabuk kaybolur. Daha çabuk. Bunun gibi yani bulunduğu dokuya göre seçilmesi gerekiyor ürünün.
Hı hı.
Bizim de burada bu ürünü seçmemizdeki amaç yüzde bile düşünün her yere farklı, her bölgeye farklı bir ürün seçiyoruz. Genital bölgenin de dokusu farklıdır. Dolayısıyla burada kullandığımız ürünün de özellikleri tamamen farklı olmak zorunda. Böyle ürün de var elimizde. Dolayısıyla bunu tercih ediyoruz.
Peki hocam hasta açısından kolay bir ürün müdür? Ne kadar sürüyor? Ağrı, yan etkileri vesaire, gündelik hayata geri dönüşü nasıl oluyor? Biraz bunlardan bahsetsek.
Aslında şöyle, ben basitçe şöyle söylüyorum. Hani çok uzun sürüyor mu, kolay mı derken bu öğlen arası işlemi gibi bir şey. Yani iş arasında gelip yaptırılabilecek bir işlem. Genellikle şu anda ben rutin pratiğimde lokal anestezi altında hiçbir şey, ne ağrı ne sızı duymadan, kanama yok ya da minimal, yani böyle bir gazlı bezi pembeleştirecek kadar kanama ancak oluyor olmuyor. Ve hemen işlemden sonra direkt işine devam edebiliyor, sosyal hayatına devam edebiliyor. Bazen volümetrik, bu vajen içine kullandığımızdan şeklinden bahsediyorum ama bazen volümetrik amaçla kullandığımızda yine aynı şeyler fakat sadece birkaç gün cinsel ilişkiden kısıtlıyoruz. Enfeksiyon vesaire olmasın diye, yani her şey kapansın yeri diye. Yoksa başka bir kısıtlamamız yok yani.
Malum programın başında da söylediğiniz gibi uzayan ömürle beraber her türlü eskiden konuşulmayan, kadınların mutsuz olduğu şeyleri anlatamadığı noktalarda da böyle tedavi yöntemlerinin ya da onları iyi hissettirecek de daha sağlıklı olmalarını sağlayacak yöntemlerin olması da yüz güldürücü. Ama tabii hassas bölge olduğu için özellikle acı ile ilgili çok endişe duyulan bir konu. Ama o yaptığınız lokal uygulamalarda da lokal anesteziyle beraber herhangi bir ağrı, sızı hissedilmiyor. Değil mi hocam?
Yok, rahat, hiçbir problem yok. Hatta ben size söyleyeyim, yüzden daha rahat, bir tek klitoris etrafı birazcık hassasiyet gösteriyor. Onda dediğim gibi lokal anestezi kullandığımız için hiçbir ağrı bir şey duymuyor. Böyle yani rahat bir ürün. Hiç merak etmeyin o konuda.
Peki kaç yaş itibariyle bu uygulamaların yapılmasını tavsiye ediyorsunuz hocam? Daha çok kimler bunlara başvurabilir? Özellikle izleyicilerimizden de varsa hani soramadıkları, konuşamadıkları bir şeyler varsa hani sizin aracılığınızla da aydınlatmış olalım.
Zaten şöyle, o konuya hemen şöyle değineyim kısaca.
Geldiğinde hasta bize, biz bu tip şeyleri konuşmayı çok istemiyor. O amaçla geliyor aslında benim hani profilime bakıp bu işlerle uğraşan bir doktor diye o amaçla geliyor ama söylemekte çekiniyor. İlk bir 5 dakika rahatlaması için geçiyor. Rahatlatıyoruz hastayı, bunun için burada olduğunu anlatıyoruz ve bazen böyle olta sorularla hastayı rahatsız etmeyen problemi ortaya çıkar. Çünkü bazen onun o nedenden olduğunu bile bilmiyor. O şikayetinin o nedenden olduğunu bile bilmiyor ama bunu da provoke etmemek için işte sizin dudaklar çok büyükmüş demem hiçbir zaman hastama.
Tabii.
Niye? Onu o zaman aklına bir şey düşürmüş oluyorsunuz. Ama kendi bir takım şikayetler söylediğinde onu ortaya çıkarmak için konuşabiliyorsunuz. Birincisi bu. İkincisi de yani hastada bu şikayetleri ortaya çıkartmak gerekiyor. Ona göre tedavi seçenekleri oluyor. Tabii ki de seçeceğiniz ya da gerekli olan uygulama neyse işte vajen içine ya da estetik olarak dış dudaklarda ya da cinsel, bu zaman yaş da değişiyor. Estetik anlamda baktığımız zaman dış dudaklar için genellikle genç erişkin diyoruz biz. Yani 30-35'li yaşlarda belki bir doğum geçirmiş, iki doğum geçirmiş, yavaş yavaş yağ kayıpları başlamış. İşte doğumdan sonra aldığı kiloları vermek için çabalamış, zayıflamış, yağ kaybı ondan oluşmuş. Bu tip hastalarda da estetik görünüm için 35'li yaşlar geliyor. Ama bir diğer grupta menopoz diyoruz. 45-65, hatta şu anda bizim süregelen bir çalışmamız var. Bilimsel bir çalışma yapıyoruz. 45-65 yaş grubunda aynı ürünle bu şekilde vajinal hyaluronik asitle bir çalışmamız var. Yani feedback gelen, hastadan aldığımız feedbackler de çok başarılı, çok iyi olduğunu düşünüyoruz. Onun için devam ediyoruz. Yani yaş grupları yapılacak işleme şikayete göre uygulaya değişiyor.
Ve ihtiyaca göre değişir.
Hocam gerçekten teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok aydınlatıcı bilgiler. Hassas konular bunlar çünkü. Çok sağlıklı bir şekilde anlattınız. Çok da aydınlatıcı bir şekilde anlattınız. Teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Bu öteden beri izlediğim programınızı izliyorum. Çok hoşuma giden, gerçekten bilimsel yönü ağırlıklı
Evet.
konuklar çağırıyorsunuz. Benim de çok hoşuma gidiyor. Burada olmaktan, sizinle birlikte olmaktan çok büyük mutluluk duydum.
Çok sağ olun hocam.
Ne güzel, ne mutlu hocam.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sizi tekrar ağırlamaktan her zaman keyif duyarız.
İnşallah.
Evet, TV8 ekranlarında 8'de Sağlık programında operatör doktor Özgür Leylek bizlerle beraberdi. Kendisi kadın hastalıkları ve doğum uzmanı ve aynı zamanda kozmetik jinekolog. Çok detaylı, çok özel bilgiler paylaştı bizlere. TV8'de kalın, sağlıkla kalın.